Aksoy ne yap? Kanka şey B'ye gelin. Takım B gel B. Takım. Alo.
Dolduruyorum.
Smooth B'ye gel kardeşim. X Kral T R.
Dolduruyorum.
Mermini niye bitiriyorsun canım?
Alacağım geri. Bak hatta bitti. Al geri aldım.
İyi.
Stonks.
Koşmayın la.
Burada biri var.
<laughs> Yabancı yabancı dur dokun.
Bir, bir kişi var. Sova var, Sova.
Flashlıyorum.
Göm.
Koş pikle, koş pikle. Oğlum.
Ananı satayım.
Blok, blokladım ya arkadakileri.
Adama headshot attım.
Güzel öldü o.
Kur spike'ı.
İçeriye kurayım mı açığa mı kurayım? Neyse.
İçeri.
Ulan Aksoy.
Flash, flash atacağım.
Hepsi bura, hepsi ora. Dur dur.
Aksoy adam vur artık.
Oğlum çık lan lan çık. Yok ama.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Tamam o da mı orada?
Pirileri topladım.
Evet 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 o da orada, o da orada. Base tarafı base.
O da mı orada?
Bence piklemeyin, canınız az.
Canım çok az ama.
Bekleyin ya, gelmek zorunda. Ama diğer taraftan dolanabilir ona göre.
Ses dinleyelim dur.
Tam patlayacak, kaç.
Kaçak kaçak.
Kaç kaç çözemez.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Güzel el.
Eko mu?
Eko eko. Ya da vurak mı hepsini ya? Nasıl?
Kalalım.
Çekme kanka.
Kalalım ya.
Phoenix.
Paramız, paramız yok ki ama ya.
Çekme çekme.
Daha dur.
Ben de bir şey bir hafif kalka hafif kalk.
Kalkan alacağım ben kalkan.
Tabii şey mit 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 gerek çok ayrı düştük. Ama benim silahım da yok.
Mid gel.
Almayacağım. Gel lan al.
Senin için.
O kim mi arkamda koşup koşup duruyor?
Ben koşuyorum. Bana diyorlar zaten <laughs> burada oldu.
Ah, ah. Görüşürüz.
Hamam koru, hamam koru.
Yanlışlıkla ya.
Hamam geldi, hamam geldi.
Görüldü. Ah, ah.
Burası burası.
Spike yerinde.
Arkada. İki kişi arkada.
Tamam.
Yukarı gelebilir.
Flashlayayım çık. Okey tamam.
Base tarafında.
Bir tane
Biri base tarafında.
Dolduruyorum.
Kayra soluna dikkat et.
Heaven.
Okey dur. Aha.
İkisi orada. Kayran bak.
Oğlum H S, H S vurdum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Çok pingim var benim.
Adamda şerif var ya.
Bekle bekle. Tam patladı.
H S attım ölmedi. Kahvaltı burada var.
Tamam kazandık.
Tek tabanca.
Güzel el helal.
Saygıdan fazlasıyım.
Hadi.
Öldü mü lan onlar? O niye, o niye onu vurdu lan?
Öldü.
Yıldız ısınmadı.
Hadi.
Atlamaya. <clears throat>
Yine mi aynı yerden gidelim?
Geliyor malın biri.
Spike taşıyıcı Spike.
Mal bizmişiz. Helal oğlum. Bomba geldi.
İçeriği sarstım.
Sol.
Nerede lan?
Kanka sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamam önü var.
E atamadım. Yukarıda adam.
Ee, Aksay ne yapıyorsun kanka?
Dur oğlum Aksu.
Burada herif vardı ya.
Aa Reyna almış. Ben şey zannediyorum yanımda. Aksu zannediyorum.
Kanka birisi hamam kapısı önü, diğeri lan, lan, lambda mı landa mı ne her neyse.
Sessiz. Ödüm koptu.
Ah be.
Yemin ediyorum altıma sıçacak. Çok korktum.
<laughs> Allah çok.
Olur, olur. Nazar. Nazar çıktı hadi.
Vallahi çok korktum ya.
Barış hard taşıyor ya. yedi bir bir sıfır sıfır.
Çalıyor hep yavşak.
Ya kanka asistin yok.
Üçünü çaldım ben. <laughs>
Sonra ileriden çalıyor sonra.
Hmm.
Ahmet orada bayağı bir ses versene kanka.
Lan lan lan.
Sağa sola falan tara böyle. Barış burada bir tek Sage var.
Iiii.
Sova da burada, Sova da burada.
Gözüküyoruz gözüküyoruz. Nerede lan?
Kanka oku kır.
Ha.
Helal.
Güzel. Bakıyorum.
Spike yerinde.
Tamam.
Temiz.
Duvar kurdum şuraya.
Nerede?
Heal isteyen yok. Tamam.
Mid Reyna.
Mid'deymiş.
Sakin.
Base var. Oha seksen vurdum. Oradan gelecek hala.
Kurdum
Bir düşman kaldı. Rakip öldü.
Helal oğlum.
Dolduruyorum.
<clears throat>
Ora kalmadı. Mid var şimdi.
Tamam.
Silah bitti amınım.
Aksiyonu kırmasan.
Gelmez değil mi?
Gel la gel. Aha portal.
Ben ben.
Aksu önde.
Hadi be.
Ya.
Adam mı koşuyor la?
Bebe susmak bilmek bilmiyor.
Ah!
yüz yirmi.
Oha solda pusmuş, vurursun herhalde.
Ananı satayım.
Lan!
Kalk lan kalk. Lan oğlum kaldıracağım mı artık?
Görevin daha bitmedi.
Heh. Kalk kalk çabuk kaç lan kaç.
Herif P K K'lı gibi ya.
Buradalar mı?
Sıkıştık burada.
Oraya biri pustuydu ama. Solda.
Reis reis solda.
Direkt kapının önünde mal.
What?
Ananı satayım, adam önümden geçti. Oy.
Yasin mozaik yaptı ama.
Adam önümden geçti, adamın arkasına sıktım sadece.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Matrix mi var? <laughs> Koşarak vuruyoruz ya.
Enti enti.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Oy.
Helal abim Polat.
Reis konuştu.
Rahat olun. <laughs>
Helal abim Polat.
Ahmet yapma Ahmet. Gel şurada.
Kanka flashlıyorum ya.
Tamam bakacağım.
Mi?
Temiz gibi.
Flashlıyorum.
Portala girdim.
Sağda direkt sağda direkt sağda.
İkisi de sağda, ikisi de sağda. İkisi de sağda.
Tamam.
Güzel. Ka Aksoy çık.
Nerede?
Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şey şey portal.
Lan.
Lan aksı.
Birine yüz yirmi vurdum.
Spike yerinde.
Hadi oğlum alırsın lan.
Bariyer.
Hepsi orada.
Bakın buna.
Tabii şey son. Oyala.
Kanka side içeyim, nasıl oyalayayım?
Dilen dilen. Ananın.
E bu ne hocam?
Işınlandı.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Oyaladım.
Ah be.
Aa, vurabilirdim onda. Çözemez, çöz çözdü.
Biraz daha oyalasan patlar. <laughs>
Doğru. İki saniye be. Anlık. My bad.
Enti.
Bizde bu iş.
Şunu ben alayım. Yine para yok ya. <laughs> Tamam adam niye ters yiyorsun?
Oğlum sesi gelmiyor.
Şerif.
Sürekli robotik geliyor. Ya.
Landa var bir tane.
Hocam sen atacağın şeye ya. Yandık amına koyayım.
Temiz kanka gir.
Ya flash'ına flash'ına.
yüz yirmi dört vurdum.
Böyle mal ya.
Yapma yapma.
Geldi geldi geldi. Arka arka arka.
Gözükme.
Barış arka.
Oradan gözükürsün ama.
Salak çocuk.
Lan öleceğim mi artık? seksen vurmuşum ya.
Ben
Bu ne oğlum? Ne oluyor orada?
anlamadım ki.
Ben niye buna vuruyorum?
Tövbe tövbe.
Side içi, side içi, bir tane side içi, bir tane side içi.
Benim benim oyuna bir şeyler oldu. Ha.
Spike'ı aldım.
Nerede adam?
Kanka önünde.
Burası.
Tamam.
Biri solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Barış ikisi de karşında.
Bir saniye ya.
Hadi buyur.
Ah!
seksen ne ya? Benim zaten otuz dört canım var.
<clears throat>
Ay.
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu
Oğlum
Başladık yine ya.
unutma.
adamların hepsinin ultisi var. Bu ne lan? Ne çekiyoruz yani? Çektim.
Yüzüme bak.
O S P'yi çektim ya. Şey Ghost'u çektim.
elli mi ki?
O S P ne lan?
elli gibi geldi bana.
<laughs> Harbi o neydi?
Barış yüz beş vurmuşum kanka. H S'yi koydum orada. Vursan adam ölecek.
E, vuramadım, ne yapayım?
Spike'ı aldım.
Adamın attığı ultiye bak ya.
Hay orospunun oğlu.
Hayatımda böyle kötü sova ultisi görmedim. Arkanıza gelecek o adam.
Benim iki kilim varmış. Ben de fazla kilim var zannediyorum.
<laughs> T P T P Barış.
Tamam.
Çek bıçakları.
Acıdı mı?
Helal oğlum. Biri T P biri side içi.
Bir düşman kaldı. Üç.
T P sonuç T P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi ya.
Window window window.
Alamaz ki ya.
yüz yirmi. Hadi kardeşim.
Salak alamayacak ki.
Tamam. Lan sus sus. Flame atma.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Artık alamaz.
G G.
Alır la belki.
Kanka solda ufak bir pay var. Oradan gir istiyorsun.
Bayağı ufak ya.
Mal öldü.
Birini aldım.
Tamam Reyna diğer tarafta.
<laughs> Chat sakin ol chat.
Gir.
Gir gir.
Kayra çık oradan. Kayra çık oradan. Kayra. Atla içeri, atla içeri. Adamlar tipi sağda beklemiş.
Malımız öldü.
Adam üç saat beklemiş orada, inanamıyorum ya.
Lamba var.
Window Barış window. Kayra'yı koruman lazım. Adam spike kuruyor.
Tamam oğlum.
Teleport.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay telefonda şimdi amına tek elde oynuyorum yarım saattir ya.
Adamlar niye bu kadar iyi vuruyor?
<laughs> Al kankam.
Eyvallah.
Kanka shift tuşuna bas lütfen. Aptal.
Flash yiyeceğim. Gerçi
Ne görecekler?
Parça bak ya.
sakin ol lan, sakin ol lan.
Yavaşsın.
Ben de. Kanka kur, ben seni koruyorum.
Lan oğlum oradaymış ya la. Yasin kaldırsana beni.
Yes.
Ah! Spike aldım.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Helal.
Aha dur benim elimde. Bekle bekle bekle. İzle.
Hı. Evet.
İzle. İzliyor musun?
Evet. Evet.
Ha, aç abi.
Hı hı. Evet.
<laughs>
<laughs> Barış gel heal atayım.
Allah'ım ya.
Gel heal atayım kanka.
Senin için.
Kapıyı kapat bari.
Evet.
Buldum seni.
Oy.
Evet.
Asist geldi mi lan acaba? Heal attığım için.
Evet. <laughs>
Tökezlediler.
Para da yok ha.
Şuna bombayı verdi sussun ya. La salak silahım var zaten, niye silah? Ha, Kayra al şunu. La bir Kayra sat şunu al kanka.
Ben silah atmışım.
Nereye gitti la o?
Ben aldım oğlum.
Ha.
Ay enayi malı ha.
Eee, malımızı almış kullanak biz de.
Para kalmadı ya. Neyse ekonomi bakanına para ver.
Dikkat dikkat.
Burada burada çık.
<laughs>
Ya öbür taraftan gelir zannettim ya.
Oha.
Çok iyi. <laughs>
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyun.
E siktir git ananı sikerim bak oraya gelirsen.
Duvar kuruldu.
Kör vuruyor ya.
Bunun da işi gücü şu barikatın üstüne çıkmak ama.
Adam refleksleri zayıf ya.
Lan Spectre istesene mal, mal train. Heh.
Mal train.
<laughs> Mal train nedir?
Çalım.
Sıçarım bak. Ultim var, lütfen sakin oynayın.
Malsin.
Barış
Kullanacağım mı hani el bitki?
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
A W P var.
Selamünaleyküm.
A W P var evet.
Görüş kısıtlanıyor.
Vurdum bir tane. Enayi vuramıyorum.
İyileştiriyorum.
Al.
Oğlum.
Girin.
Kuruyorum.
Kur.
Hamamdan korumanız lazım.
Spike yerinde.
Hamam var.
Dolduruyorum.
Öldü.
A W P düştü.
Sonra el.
Atma şu flash'ı. Amına koyacağım flash'ı.
Yukarıda A W P.
Düşman yerde.
Arkaya kurdum bariyeri.
Üç.
Heaven, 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 heaven. Heaven, heaven.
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 Heaven bende.
Onu var ya öyle bir tarayacağım ki gel bir an.
Oğlum bendeki A W P'ye bak lan. Ejderha.
Tut da tut.
Nerede oğlum adam? Nereye tarıyorsunuz?
Adam beş v bir attı. Hamam hamam hamam. Ben ölmeye gidiyorum.
Oğlum bende A W P var lan.
Yük kalmadı ki.
La son el la.
Tertemiz.
Son el mi? Harbi mi ya?
Taraf değiştiriliyor.
Lan A W P tam A W P aldık son el geçti.
Aga be.
Gel la üzülme gel. A gel.
Tamam günüm.
Ahmet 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 gel Ahmet.
Aslında iki, üç, üç A yapıp iki B yapsak daha iyi olur.
Ya başlayacağım taktiğine de.
Neyse.
Gel hadi.
Yani ben bit bakıyorum.
Tamam.
Gel gel. Burada.
Orası mı?
Ananı sik.
Gel portal girelim.
Öldüm la.
Portal mı? Kanka adam buraya şey attı. Aa beyler ha. Spike burada.
A mı?
Hı hı.
Oğlum adam burada dediniz buraya geldi.
Bir kişi gelmiş buraya.
Dön. Döndü. Bombayı koru.
Tamam dur.
Yerde kal.
Yılım yirmi saniye gelsin Barış atarım.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike burada.
Ben de buradayım. Adam yok. <laughs>
Tamam işte.
Ghost var mı Ghost?
Onlar B'de işte.
Bir kişi kaldı kanka. Aha Ghost. Adam hiç sıkamamış daha.
Bizim mal ölmüş.
Son otuz saniye.
Yük kalmadı ki. Spike burada.
Nerede lan?
Ulan bıçakla yürüyordum hamam önü. Ve ilerisinde.
Tamam tamam. Flash attı.
Çok az yüz doksan vurdum doksan.
Nereye geçecektin?
Tamam. Ulan bıçakla yürüyordum boş boş adam çıktı bir anda ya.
<laughs> Eko devam mı?
Tamam ya. O kalkan ben hiç vurulmadım bile ama kalkan almaya.
Aynı taktik.
Ahmet gel Ahmet. Helal aynı taktiği yapıyoruz zaten. Hafif kalkan alacağım ya.
Koysak şey yapın ya. Başlamayın. Adamlar gelsin pusun. Alabildiğiniz kadar silah alalım.
Aha adam bulldog almış.
Dikkat edin.
Baba baba.
Onu sorgulama. <laughs>
Aptal yine tek kişi buraya geldi kesin ha. At oğlum sisi gidelim.
Buraya ok geldi A'ya.
At at.
Bekle. Burada burada.
İçeride.
Ben flash pick atsam mı ya? Hadi atıyorum.
Aldım. Nereden vurdun?
Sağda sağda. Sağda.
Uzun mu?
He.
Adam spike'ı kuruyor beyler. Koşun lan.
Spike yerleştirildi.
Yoldayız.
Kırıl la kırıl.
Ananı. Oğlum adam burada ya. Arkana bak Yasin.
Ben burada...
Adama vurdum, pencere önü. Pencerenin sağında. Pencereye girdi.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Ben ne yapıyorum?
Kur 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 kur. Şey çöz çöz kur ne oğlum. Koru oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada.
İyi.
Sağ sağ.
Otuz beş vurdum öl.
Yapıştıracağım bir tane ensesine.
<laughs>
otuz beş mi burada?
Bir durun la.
<laughs> Aksoy gel Aksoy.
Yeter artık amınım ya.
Ya Q bastım.
Lan.
Elim ayağım durmuyor bugün.
Ben mid bakıyorum yine ya.
Tamam. O kim oğlum hayvan gibi tarıyor? Dur tahmin edeyim, Yasin değil mi?
Lan duvara koymayı unuttum.
Çömlek çömlek patladı.
Sen miydin? <laughs>
Bir kişi.
Kanka. Kanka.
Burada bir kişi var.
Gel kim? Aha herkes burada galiba.
Tamam dur ölme. Buraya her şey geldi.
Biri şeye girdi. Ha bizim malmış.
Smoke içine gireyim vururum belki dedim de.
Burası.
Yasin shift'le gel. Aha.
yüz on dört. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Hadi.
Aksoy. Helal. Gel Can gel Can.
Senin için.
Gözlerini kapatalım.
Sağında.
Lan ne yaptın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan hepsine yüz vurdum ya.
Lan ne yaptın?
Yerleştirildi.
Hadi oğlum Yasin. Rastgele tara.
Hepsine yüz vurdum.
Sağında.
Aha.
E be adam vurmak için beş saniye bekliyor ya.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulak.
Ben de ona yanıyorum ya.
Yaşlandık ya yaşlandık.
Burayı kesersin.
<laughs>
Çekil lan buradan.
Bunu kim kurdu la? Bu ne oğlum?
Ben kanka.
Defol git lan sen.
O çift kaşlı kartal neydi?
Onları sikeyim kör. Siktir git.
Helal oğlum.
İnşallah evde biri yoktur.
Ben, bence çok büyük anlam vardı.
Ananı.
Tam kör kör körüm körüm gel.
Can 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 can.
Kör kür kür. Geldim geldim. Aldım elime küreği. Gel lan gel.
Görüş kısıtlanıyor.
Oh.
Buradalar.
Zafer A side için.
Tamam, sakin kalalım. Bombalar burada oğlum. Biz niye gidiyoruz ki?
O adam vuracağım kardeş.
Ben de anlamadım hocam da.
Ananı satayım, korktum. Ne yapıyorsun manyak?
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. yüz kırk sekiz yüz <gasps> hamam kapısı, ağzına tüküreyim seni.
Nerede?
Adam orada beklemiş üç saat, eğimi koymuş ve yüz kırk sekiz. Ha
Lan
Sakin ol.
iki can, iki can be, iki can
bir sus lan.
Sus lan.
be.
Çip saldırıyor.
Sus.
Allah Allah.
Kapa la çeneni. <laughs>
<laughs>
Yeni mousepad almam lazım ya. Masa boyu. <clears throat> Yetmiyor mousepad.
Harbi.
Ananı ne oldu? Ben oyun, oyun bitti
Oy.
Savunucular
zannettim.
Easy.
kazandı. Son otuz saniye. Av başladı.